Merhaba arkadaşlar. Bugün ev tanıtmanın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu evi de ben yaptım. Değişik bir ev bu da. Böyle kolonları olan, şöyle şey kolonları olan. Evi tam bitirmedim. Şöyle geçecek ve buralara ben odun falan koyacağım. Şöyle. Ama evin içinden şöyle başladığımızda şuraya bir oda yapamayacağım çünkü burada bitiyor. Şurada bir tane tuvalet var arkadaşlar. Şuraya girelim hemen. Şurada bangomuz var. Şurada da aynamız var. Ben görünmüyorum çünkü vampirim. <laughs> Burada bir tane tuvalet var. Minecraft'ta kazan olmadığı için o tuvaletten yapamadım. Burada da duş alma yeri var. Tabii piston olsaydı o duş sisteminden yapacaktım ben oraya da. Neyse şeyimiz bu kadar. Banyomuz. Şimdi oturma odasına geldik. Oturma odası şöyle. Burada çok bir şey yok. Böyle. Buradan bahçeye çıkıyor. Siz hangi evi daha fazla beğendiyseniz yorumlara yazın. Burası da mutfak. Ama en güzel yer mutfak oldu. Şurası ıvır zıvır şeyler yemek için. Şurası şey, burası ocakların hani dörtlü mörtlü olur ya. Şu sağ üst köşesi. Bir de yani şu sağ üst köşesi elektrikli olur ya. Şurayı da elektrikli yapmış. Hani fırının şurasında sanki birazcık daha siyahlık var. Bir dakika. Ya of, onu gösteremedim ya. Şurasında bakın. Şurası. Orasında birazcık daha siyahlık var. O da elektrikli oluyor. Yani. Şu taşlar hani bango. Bunlar yine sandık. Yine şeyden var. Musluk. Buzdolabı var. Dispanser olmadığından şey yaptım. Neydi bunun adı ya? Stone Cutter. Bundan yaptım. Ama artık Stone Cutter Survival'da da çalışmıyor. Çünkü artık Crafting Table'da stone eşyaları da yapabiliyorsunuz. Şimdi buradan geldiğimizde şuradan diğer kata çıkacağız. Daha evi tamamlayacağım. Buraya çıkarken burada da ıvır zıvır şeyler, yine buraya sandalye falan koyacağım ben. Ama bunlar yukarıda duruyor. Havada uçuyor neyse. Sonra ben bunları düzeltirim. Buraya da ıvır zıvır şeyler koyacağım. Bitince gösteririm bugün burayı size. Daha bunun çatısı var. Zamanımı alacak bayağı.
Ama olsun. Yine bu ev güzel duruyor böyle. Adam şöyle giderken aa şato diye böyle şey yapar. Evlerimi beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara beğendim yazabilirsiniz ya da kalp koyabilirsiniz. İnek evime girmiş bu arada. İneğin evi. Bırak lan hadi ineğin evi olsun. Yok lan şaka şaka benim evim. Arkadaşlar daha fazla böyle ev videosu istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hadi bay bay.